Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. İnternet değişimine gitmek zorunda kaldım. Ufak bir hatadan dolayı. Nerede kalmıştık? Umarım pek bir şey kaçırmamışızdır. Evet, elli bir numaralı takımdan Cyrox bu taraflarda geziyor ama önleri temiz gibi. Bu tarafta e, on dört numaralı takım dedim. Yok, yirmi numaralı takıma yakalanabilirler ama önlerinde araçla giderlerse eğer. Şu an bir sıkıntı olmaması gerekiyor arkadaşlar yayında. Demin internet değişikliğinden dolayı e, durdurmak zorunda kaldım. Evet, bu ekip lootluyor. E, bir kişi indirmişler. Pardon, bir takımı indirmişler neredeyse burada. İki kişi indirmişler. Hemen alanın dibindeler. Alanın konusunda pek bir sıkıntı çekmezler. Loot'u alıp direkt alandan bir dahaki alana herhalde giderler diye tahmin ediyorum. Karşılarına bir engel çıkar mı diye düşünürsek yok, sanmıyorum bir engel olacağını. Moderatör arkadaşlar, chat sizde, haberiniz olsun. Chat'i okuyamayacağım bugün. Bu yayın. Karşılarında on sekiz numaralı takım var sanırım. Bir dakika. Yok, tamam. on dokuz numaralı takım buraya aldı. Şu an çevrelerinde birisi var mı diye soracak olursak yok sanırım. Yakınlaşma nerede olur acaba? Ona bir göz atacağım. Şuraya bir bakayım. on dört numaralı ekip iyiydi ya bence bayağı. Stratejik oynayarak bir ekip yok ettiler adamlar. Strateji önemli şey ya. Güzel bir strateji yaparak. Ya iyi oynamasanız olur arkadaşlar. Önemli olan strateji biraz da. Ya illaki profesyonel bir oyuncu olmanıza gerek yok. Zekanızı doğru şekilde kullanırsanız her şeyi yapabilirsiniz. Yani başaramayacağınız şey yoktur. beş numaralı oyuncu Kudur, pardon beş numaralı takımın oyuncusu Kudur. on bir numaralı takımın oyuncusu Star'ı gördü çatıdan ama şu an sanırım benim gibi o da render sıkıntı çekiyor. Ondan görmüş olabilir. Hemen o takıma gideyim ben. Onlarda durum nedir acaba? Şu an yükseltide oldukları için bir nebze avantajları olabilir. Bir nebze avantajları olabilir, evet. Yakınlarında birisi var mı? Bu sesi duyup müdahale edebilecek birisi var mı? Onu merak ettim. O yakınlıkta birisi yok. Evet. Sanmıyorum birisinin de müdahale edeceğini bu fight'a. beş numaralı takım şu an stabil bir vaziyette duruyor.
Şu an dörde dört fight dönmek üzere. Pardon, dörde üç bir fight dönmek üzere. Evet, on bir numaralı takım üç kişi. Şey diye düşündüm de ilk başta e, üç kişi görün dedim herhalde bir ekip ekip arkadaşlarından biri solda aç almaya gitmiştir diye düşündüm de öyle değilmiş. Cyrox cam basıyor aldığı hasarlardan dolayı. Bu arkadaş sanırım üstten bir hasar aldı denemeler yaparken. Kitsune adlı oyuncumuz. Şu an evet enerji içeceğe basıyor kendine. Biraz daha darlama avantajı sanırım on bir numaralı takımda. Oo, sağ taraftan aman ne oldu? Bir render bug'ı var. Birazdan düzelir. Evet. Sağ taraftan on dört numaralı takım da müdahale edecek. Panda ve Nova. Deminki oyuncular. Buradan Taik e, Kitsan'ı öldürdü. Yatırdı pardon, daha doğrusu yatırdı. Şu an o arkadaşlarına doğru gitmeleri gerekiyor. Durumu ne? Ya buradan kimse müdahale edemez bu arkadaşa. Ondan dolayı avantajlı. Kendini kurtarabilir. on dört numaralı takım da bir yandan sıkıyor. on bir numaralı takıma. Şu an biraz dardalar on bir numaralı takım. Nova'nın ekranına dönelim. Ufak bir yayın kontrolü yapayım, tamam. Yakınlarında birisi var mı on dört numaralı takımın arkasından? Onlara zarar verebilecek birisi. Hemen bir map'e göz atayım. Şu an sanmıyorum. Belki bu takım, Love takımı bir şeyler deneyebilir. Ama pek sanmıyorum. Yani bir ihtimal Love takımı müdahale edebilir. Şu an Nova ve Panda rush'a kalktı sanırım. Villa'ya doğru. Bu ekip biraz zor durumda. Biraz daha görmediğimiz arkadaşlara bakalım. Arkada, kıyıda, köşede duran arkadaşlara bakalım. Evet. Bu dostlarımız zor durumda. Alana gitmeliler. Önlerine ama düşmanlar çıkacak. Karşılarına düşmanlar çıkacak. Zorlu bir yol olacak. Blake'e bakalım. Blake. Blake birisini öldürmüş. Loot'unu aldı burada. Hatta iki kişiyi öldürmüşler. Evet. İki kişi indirmişler burada. Bir de Red Zone var. Bu arkadaşların bir an önce alana gitmeleri gerekiyor.
Şu ekibe bakalım. En son kaldığımız yerden. Hemen bir yayına bakarsak bir sıkıntı yok. Hoş geldin Fazla. Fazla yayına göz atamayacağım arkadaşlar. Şimdi on bir numaralı takımın bir şeyler yapması gerekiyor. Çünkü yavaş yavaş yaklaşıyorlar. Evet. Sanırsam on dört numaralı takım uzaklaştı. Kendi yollarına gittiler on dört numaralı takım. Eğer doğru tahmin ettiysem. elli bir fena sağ tarafta. Evet, gördü birine. Mexik'i gördü. Ya da Maxi. Nasıl telaffuz edilir emin değilim. Kudur Love Tyke'ı yatırdı. Hemen o tarafa gideyim. Şu an rushlayabilirler belki. beş numaralı takım. Arkadaşını kaldırıyor Maxi. Yani biraz hızlı can basması gerekiyor. Çünkü her an bir rush gelebilir. P U B G Mobile'de bir, her zaman takımların bir alışkanlığı vardır. Birilerini düşürdüğü gibi rushlarlar. O konuya dikkat etmeleri gerekiyor. Fena gördü. Bir sprey denemesi yaptı ama biraz geç yaptı. Şu an Tayk'ı gördü. Tayk'ı bir tane vurdu. Hop, sağ taraftan sanırsam Kudur bir yok, Kitsan. Evet. Kitsan atış yapacak gibi. Kitsan'ın bu arada bayağı canı azalmış. Onun da kendi canını toparlaması gerekiyor hızlıcana. elli bir fena ne durumda? İçeceğini içti. Şu an bir sıkıntısı yok gibi. Aa, bir dakika. İki tane içecek içti. Rushlayabilir. Oradan Star'ı yatırdı. Helal. Kafa vurarak. Maxi'yi gördü. Onu oynayacak gibi. Şu an rushlamasını bekliyordum ama rushlamadı. Arkadaşını kaldırıyor. Canlarını toplamaları gerek şu an. yirmi numaralı takım müdahale eder mi? Onu şu an düşünüyorum. Çünkü biraz alan avantajı var. Ee, alan avantajı demişim, pardon. Görüş avantajları var. Yükselti olduğu için bir tık. Şu an Lovestar Kudur'u gördü. Ona rushlayacağını sandığı için bombayı fırlattı ama bomba kendisine sekti. Önlerine bir bomba atıldı. Şöyle biraz uzaklaşmam gerek. Evet, şu an birbirlerine rushlayacaklar ama sol arkadan Tayk Kitsan'ı yere yatırdı. elli bir fena, elli bir fena ne yapacak onu merak ettim. Kudur rushlayacak gibi gözüküyor ama öyle bir şey yapmaz sanırım. Fake veriyordur.
Live Tyke müdahale edebilir. Ama yattı. Şu an durum biraz karışık. on bir numaralı takımın biraz geriye çekilmesi gerekiyor.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Kim abone oldu göremiyorum şu an arkadaşlar ama teşekkürler ona.
Vallahi geldi adam.
Evet, şu an iç içe girdiler. Arka taraftan Cyrox, ön taraftan Kudur ve yanında Fena ile birlikte burada iki kişiyi darladılar. Çok güzel bitirdiler. Ellerine sağlık. Bayağı iyi öldürdüler. Taktiksel bir şekilde. Arkadan Cyrox'un gelmesi de bir, büyük bir etkendi bana kalırsa. Hop. Bir saniye. Burada bir ekibi darlıyorlar ama öncesinde şuraya bakma gibi bir planım var. Bir dakika, ne oluyor burada? altı numaralı takım ve on dokuz numaralı takım arasında bir fight dönüyor burada. altı numaralı takımı bayağı zorluyorlar. Doğru fark ettiysem. Şu an Aldous birini gördü. Denedi. Sweet'i gördü. Yanında Black var ve diğer arkadaşları var. Ya sayı üstünlüğü de sanırım. Bir dakika. Bir saniye şöyle bakarsak yok, sayı üstünlüğü yok. Belki görüş üstünlüğü olabilir on dokuz numaralı takımın. Ama altı numaralı takım smoke'larla dikkat dağıtıyor. Aldous Sweet'i yatırdı. Sweet'e karşı bir şeyler yapacak gibi. Bitirmeye oynamadı ama. Kim yatırdı? Kim yatırdı? Danny. Danny Aldus'u yatırdı. Hemen uzaklaşayım şuradan. İki takım da birbirlerinden bir oyuncu yatırdı. Takımın geri kalanı şu an biraz daha rahat durumda. Ama Aldous harici. Aldous şu an öldü. Evet. Alandan dolayı vefat etti. Arkada altı numaralı takım sanırım bir sprey deniyor ama spreyden önce alana girmeleri gerekiyor. Düşmandan daha büyük bir dertleri var. O da alan. Hmm, Deni muhtemelen birazdan ölecek ama ölmeden önce hasar vermeye çalışıyor ve Deni, Deni de öldü. on dokuz numaralı takım altı numaralı takımı darlayarak öldürdü. Alanı öldürttü bir nebze. Öyle desek daha mantıklı olur. Şimdi on dört numaralı takıma bir göz atalım. Bu ekip hala, e, diğer takımla mücadele ediyor. Arka taraftan üç numaralı takımdan birkaç oyuncu var.
elli bir fena yukarıda, arkalarında on numaralı takım var. Bir şey yapar mı diye düşünüyorum. Sanırım. Bir dakika, hemen onların ekranına dönelim. Evet, zaten zorluk çıkarıyormuş. Bir saniye. on dokuz numaradan bir oyuncu öldürdü. Şu an alan dar. İçinde o kadar çok takım var ki birazdan güzel bir P V P izleriz gibi geliyor ya. Hani birazdan sağlam bir P V P gelecek. on numaralı takım iyice ortalamaya çalışıyor ama karşılarına elli bir fena çıkacak birazdan. elli bir fena anında Hakan'ı yatırdı. elli bir fena diğer oyuncuyu da yatırdı ve öldürdü normal olarak anında. Şu an elli bir fena alttakilere karşı oynayacak gibime geliyor ama on dört numaralı takıma yani. Yok, bir şey yapmayacak. Daha çok on dokuz numaralı takımla aralarında bir fight gibi. Fight var gibi. Frenzy fenaya bir sprey attı ama tutturamadı. Şu an Frenzy'nin bütün takımı taşıması gerekiyor. Çünkü diğer arkadaşları öldüğü için tek başına hızlı bir şekilde diğer arkadaşını da kaldırması gerek. Çünkü hem alan avantajı da onlarda olmadığı için alan dertleri de var. Ondan dolayı biraz hızlı oynamaları gerekiyor. Bir dakikalık bir süreleri var. üç numaralı takım biraz daha ortada gibi. İki takımı arasında olduğunu düşünürsek. beş numaralı takım ve on dokuz numaralı takım artı on dört numaralı takım. Panda skobunu açmış. Sava doğru bakıyor ama üstte bir olay dönüyor. Oraya hemen dönelim. Burada yakın zamanda bir olay olacak gibi gözükmüyor. Şu an oyuncu biraz fazla olduğu için ve smoke'lar da havada uçtuğu için donma kasma olabilir yayında. Evet. Öke açtı skobunu.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Abone olana teşekkürler. Şu an ekranı açamadığım için abone ekranına.
Vallahi geldi adam.
Kusura bakmasın ama teşekkürlerimi iletiyorum ona. Her kimse sağ olsun. Var olsun. Öke şu an hareketsiz duruyor. Neden öyle emin değilim. Herhalde uzaktan diğer oyuncuları kesiyor. Ama yani görüş açısında pek bir oyuncu yok. Görürse sanırım belki Emre'yi görür. O kadar.
Bu arada Kudur da yakın ya. Kudur da yirmi numaralı takıma sıkıntı çıkartabilir belki. Yok, Kudur on dokuz numaralı takıma sıkıntı çıkaracak daha doğru söylediğim. Gördü mü? Yok. Hop, sol tarafında bir oyuncu onu gördü. Rushlayacak mı? Rush atar gibime geliyor. Şu an Kudur'u darlayacaklar bence burada. Atlamayı düşünmüyorsa darlayacaklar. Kudur rush'a kalktı. Kudur Senpai'ye karşı oynuyor. Ardından Frenzy de geldi. Frenzy ve Senpai Kudur'u yatırdı. Güzel oynadılar. Hızlı oynadılar. Birlikte darlayarak indirdiler onları. Şu an Panda ve Love More de yakınlar. Bu ikili arasında bir olay döner mi diye düşünüyorum. Dönebilir. Hatta birazdan da döner. Çünkü buraya geçmek için bu taraftan geçecekler. Uzaklaşma oynuyorlar ama daha çok. beş numaralı takım darlanıyor şu an yirmi numaralı takım tarafından. Ona göre oynamaları gerekiyor. Cyrox'u biri kaldırıyor mu orada? Evet. Kitsan kaldırıyor Cyrox'u. Şu an bana kalırsa yirmi numaralı takım bir tık daha avantajlı ama şu an biraz açık veriyorlar. Kitsan sanırsam bir sprey deneyecek gibi. Yok. Denemedi. Hemen Cyrox'un ekranına dönelim. Cyrox Senpai'yi orada bitirdi. Bir tane daha smoke salladı. İyice smoke tazelediler. Nova. Nova şu an biraz darda. Nova'nın bir şey yapması gerekiyor. Bomba çekti sanırım. Bombayı fırlattı. Tutar mı? Tutacağını sanmıyorum. Tutmadı. Evet, biraz daha süre vermeli bence bombaya. Anca öyle tutabilir. Şu an yirmi numaralı takımın da farkında ama sanırım elinden bir şey gelmiyor. Oo, bir molotof attı sanırım. Getto ne yapacak onu merak ettim. Getto'nun da mantıklı oynaması gerekiyor çünkü artık alan avantajı biraz daha onlardan çıkmaya başladı. Kitsan, Kitsan rush'a kalktı. Kitsan önüne taşı da aldı. Tamam, Kitsan'ın şu an durumu iyi. Kitsan bomba atacak gibi Cyrox bombayla yatırdı birini orada.